Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber telefonumuzda kayıtlı olan Wi-Fi şifrelerini nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz.
Be strong.
Bu benim göstereceğim yöntemle arkadaşlar sadece yanılmıyorsam Android 12'den sonraki işletim sistemlerinde bu işlemi yapabilirsiniz. Bundan önceki Android sürümlerinde kayıtlı Wi-Fi şifrenizi öğrenmek için telefonunuzun rootlu olması lazım ve bir de bazı S dosya yöneticisi gibi dosya yöneticileri kullanmanız lazım. Bunu da bir sonraki videomuzda anlatacağız. Ancak şu anda elinizde Android 12'den daha üstün bir telefon varsa, sürümünden daha üstün bir telefon varsa bu yöntemle kayıtlı Wi-Fi şifrenizi öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle telefonunuzdan ayarlar kısmına gelin. Daha sonra ağ ve internet seçeneğine tıklayın. Burada kablosuz seçeneği var en üstte. Buraya bir defa tıklayın. Evet, kayıtlı olan Wi-Fi şifresini öğrenmek için daha önce bağlanmış olduğunuz Wi-Fi ağına bağlanın. Daha sonra arkadaşlar ona tıklayın ve paylaş deyin. Paylaş dediğinizde sizden telefonunuzun şifresini isteyecek. Şifrenizi girdiğinizde kablosuz ağ şifresi şu anda görmüş olduğunuz gibi görünmektedir. İsterseniz QR koduyla bunu paylaşarak diğer insanların da bu ağa bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.